Herkese merhaba arkadaşlar, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomu Boğaziçi Üniversitesi Güney Kampüsü'nden açıyorum. Buraya Akbank'ın ana sponsoru olduğu UniChallenge eğitim kampı için geldim. Yaklaşık 10 gün sürecek. Dün başladı. Eğlenceli hem de bir sürü yeni bilgi edinebileceğim güzel bir eğitim kampı olduğunu düşünüyorum. Daha yeni başladı ama şimdiden çok fazla şey öğrendik. Eğitimin sonunda bir yarışmamız olacak. Gruplara bölündük, takımlarımız var ve beraber bir proje yapacağız. Artık takımımla da tanıştım. Size de göstereceğim birazdan takımımı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Çok eğleneceğimi düşünüyorum. Kendime de hatıra olarak saklamak istiyorum bu videoyu. Merhaba Fatih. Hoş bulduk. Takımımı gösteriyorum size. Hemen isimleri doğru bilecek miyim? Atakan, Yağmur, Elif, Hilal. <laughs>
Kurumsal yönetim sanata giriyor. Buna hizmetli bakıyor gibi. Böyle birazcık size ne yaptığımı da anlatmak istedim. Şimdi
Prestijli bir marka vesaire gibi bir yönlendirmeyi yapar. Ama son karar her zaman içerik üreticiye aittir. Ki hakeza ben de network ajansı.
Evet, bir oturumdan çıktık ve bize bir paket var dediler. Alın dediler. Biz de aldık ve geldik.
Biz de aldık ve geldik. Açıyoruz. Nasıl açıyorsun ya? Ha, yırttım.
Hayır. Nasıl açtın?
Çok güzel.
Hayır dur, aynı anda açalım, görmek istemiyorum.
Temizlik paketi.
Dedim ben sana deodorant, duş jeli var mı?
Al. Dörtlü sanırım.
Ama ya ben açamadım. Açamadım.
Lütfen açar mısın?
Açamadım.
Video çekeceğim.
Ha, tamam. Tamam. Aa, ben buna sevindim.
Badem sütü el kremi.
Aa, kolonyaymış ya, pardon.
Aynı şeyler mi? Aynı şeyler.
Evet. Deodorant.
Emotion. Umarım kokusu.
El kremi.
Bu mesajı verebilir misin? Aynı zamanda kendi
Salt, aynen. Çok güzel. Dur bir dakika.
Ama hayat verme şeyi de güzel hani.
Önce personaya mı bakıyor? Şu an personaya mı bakıyoruz?
Yok, şu an şeyi derliyorum biraz. Mobilyalara yeniden hayat verip eğitime destek veriyor.
Sıyırabiliyorum.
Dayıyor. Hala şu an bunu düşünüyorum.
Odun israfı.
Çok saçma oldu.
Çok güzel bir gün, çok güzel bir yere geldik.
Tekrar merhaba. Bugün eğitimimizin 3. günündeyiz. Videoyu dün kapatmayı unuttum çünkü kapatmayacağım. Zaten 10 günlük bir eğitim. O yüzden sürekli devam edeceğim. Şu anda çok güzel manzaralı bir yerde yemek yiyoruz. Yağmur size de göstereyim. Böyle oturacak yer bulamadık, o yüzden çimlere oturduk ve yemek yiyoruz. Size de etrafı göstereceğim. Yemeğimiz böyle.
Anlatacağımı vesaire anlatacağım. Sonra sizi bildirimlerle baş başa bırakacağız. Tabii ki ödüllü olacak bu işi. Ondan sonra detaylara
Milyon TL bir yatırım yapma hedefiyle beraber 400 bin TL'yi yan yana koyduğunuzda aynı planı yapamazsınız.
Merhaba arkadaşlar, bugün Boğaziçi'nin mezuniyetindeyiz. Bu hafta Boğaziçi'nin mezuniyeti varmış. Bizim de şansımıza biz denk geldik. Şu anda size de göstereceğim. Çok tatlı bir ortam var.
İşte bu.
Arkadaşlar ben bilimsel bilgi vereceğim şimdi.
Aa, onun mezarlığı değil mi?
Aşk-ı Memnu birinci sezon.
Aa.
Adnan'ın eski karısı, Bihter'in de babası burada yatıyor. Aşiyan mezarlığı arkamızda.
Tanıştıkları yer.
Evet.
Bir şey diyeceğim, Bebek Starbucks orada mı? Diğer tarafta benim için.
Burası
İşte böyle bebeğe geldik şu anda. İnsanlar yüzüyor.
Yani sen kalmış dalgalarına kayıtsın. Ya da direkt haber sitesi için logo alın. Sadece burada şey söylemek
Günaydın.
Yeah, bugün sunumum var.
Hello. Bayağıdır video çekmiyordum Boğaziçi'nden ama bugün son gün. O yüzden çekmem gerekiyor artık. Bugün sunum yapıyoruz. Hilal daha doğrusu sunumumuzu yapacak bizim ekipten.
Ben de yapacağım ama bu ekipten değil.
Evet, bu ekipten değil.
<laughs>
<laughs> Yapmayacağım ama çok heyecanlıyım. Çünkü çok emek verdik.
Kaktüsleri görelim.
Söyleme. Kimse bilmiyorsunuz.
<laughs> Tamam.
Hayır. Onlar sadece kaktüs değil. O bizim içgörümüz. Böyle hazırlıklı geldim ben.
Bunlar bir hayat felsefesi.
Daha kaç dakika çekeceksin?
Çekeceğim ya. Uzun uzun çekmek istiyorum.
Ben sunumumu da çekmek istiyorum.
Çekeriz. Çekeriz.
Cemil Atakan zaten farkındalığımız yüksek, sürdürülebilirlik üzerine projeler tasarlayan bir içerik üreticisi. Bizim de podcast yayınlarımız var Akbank'ın. Onarım ekonomisi ve yol arkadaşı diye. Cemil Atakan'la birlikte bir yayın yapmak istiyoruz. Sadece bunu dinledin ama. Evet. Göstermedi ya, görecekler diğerleri.
Şimdi bu bizim içgörümüz. Yani biraz daha detaylı yazabilirim belki bunu ama içgörümüzün temeli buradan çıktı. Yani yoğurt kabından saksı yapmak fikrinden çıktı. O yüzden ben gidip küçük yoğurt kaplarını alıp hepimiz yedik. Sonra kaktüs yaptığım içine jürilere vermek istiyoruz bunu. Bu şekilde bir fikrimiz var. Kimsenin böyle bir şey yapacağını düşünmüyoruz. Herkes TikTok çeker ama kimse yoğurt kabından saksı yapmaz.
Sizlere. Hızlıca başlamak gerekirse bendeniz Ömer Ali Atakan ve sevgili Grup 2 arkadaşlarım, proje arkadaşlarım. Devam etmem gerekirse, hedefimiz Akbank'ın topluma katkı sağlayan güvenilir marka imajını pekiştirmek, aynı zamanda halihazırda bulunan Upcycle projesinin bilinirliğini arttırmak ve ileri dönüşüm konusunda bir bilinç, farkındalık oluşturmak. Burada uzun araştırmalar yaptık bu projeyi belirlerken. Makaleler, tez yayınları, aynı zamanda gazeteler, Upcycle'la
Diyorum, siz daha önce hiç yoğurt kabından saksı gördünüz mü? Görmediyseniz şu an göreceksiniz zaten. Hemen paylaşmak istiyorum. Bir yandan da anlatayım. Burada biz izleyiciyi ilk önce bir yakalamak istedik. Klika var, kot pantolondan çanta gördünüz mü diye bir örnek var. Bunları web sitelerine reklam olarak yayınlamayı düşündük. Medya satın alımı için tabii ki doğru hedef kitleye ulaşmak için ve daha fazla görünür olmak için Türkiye'de yaygın haber sitelerine, teknoloji markalarına, sürdürülebilirlik, çevre odaklı sitelere, eğitim markalarına, gençlik kültür sitelerine
Insight, yani nereden aldık insight, yani biz o fikre nasıl geldik kısmı yoktu sunumda.
Biz sunumumuzu yaptık. Bitti artık. Bayağı güzel geçti. Bayağı jürileri ağlattık.
Biz sunum yaptık.
Sunumumuz çok güzeldi.
Sunum bitti.
Evet. Lütfen bir daha, bir daha.
Ben bu kızın bu hareketlerinden yoruldum.
<laughs> Ya hayır öyle demeyin lütfen, YouTube'a atacağım ama böyle mi hatırlamam?
Şu an çekiyor mu?
Evet çekiyor şu anda. Bir kontrol etsene ne olur ya.
Allah sabrını verir.
Fatih bir kontrol çekiyor mu? Şimdi ben daha önce sunumdan önce çekmiştim zaten video. Şu an sunumdan sonra çok mutluyuz gördüğünüz üzere. Çünkü çok güzel bir sunum oldu. Bence biz birinci olacağız. Ne düşünüyorsun?
Bence de birinci olacağız.
Çok güzel bir sunum yaptık.
Ben de öyle hissediyorum.
Gururluyuz. Yani 2 hafta boyunca çalıştık. Dalia da bize çok yardımcı oldu. Dalia bizim mentörümüzdü bu arada.
Her şeyi titizlikle inceledi. Her sorumuzu gece bile cevapladı. Çok iyiydi yani.
Evet. Ama ekip ruhu, ben çok mutlu oldum yani bu.
Evet, gerçekten arkadaş olduk. Bence güzeldi.
Evet. Fatih sen ne düşünüyorsun?
Ben çalışma arkadaşlarıma bayıldım. İnanılmaz bir ekip uyumumuz var. İnanılmaz bir çalışma dostluğumuz var. Hepsi çok iyi, çok güzel insanlar. Sunumumuz çok başarılı.
Hepsi şerefsiz, beni sevmiyor. Beni bırakmışlar şeyin arkasında. Bankta tek başıma oturuyorum. Nebahat Çehre gibi bugünün yalnızlığı. Burada oturmuşlar. Vay güzel mi ya böyle proje ekibi? Ne güzel ya. Unlarını elemişler, eleklerini asmışlar.
Ya.
Süper. Siz kendi kaybeder. Bay bay. Kendi kaybeder.
Ya of Atakan ne bileyim.
Evet, konuşmayı bilmiyoruz.
Öyle çok spontane oldu. Fatih de burada.
Çok belli, bütün grup burada.
<laughs> Fatih de geçiyordu, yoldan geçiyordu valla.
Çok spontane.
Orası ıslak.
Umurumda değil.
Kaydetmediği için
<laughs>
Hak etmiyorsunuz bu.
sana şey...
Gruba at.
Grubumuzun yakışıklıları.
Evet.
Burada da güzelleri.
Elif yok.
Elif eksik.
Evet, Elif'imiz
Gitti.
Biraz da beni çekin.
yok.
Evet, bu da Queen.
Ya.
Evet, videomuzun baş tacı.
Hilal'den biraz da böyle konuşalım.
Ha, ne konuşacağız?
Boğaziçi Kampüsü ile alakalı fikirlerimi söylemek istiyorum. Gerçekten biz mi fark etmedik bilmiyoruz ama çalışacak hiç yer bulamadık. İnternet çekmiyor. Tuvaletler temiz değil.
Tuvaletleri pis.
Biraz beğenmedik ama ortam hani ambiyans çok güzel.
Dışı güzel.
Sadece hani proje kötü.
Hatta şöyle masaları göstereyim. <laughs> Sadece burada oturduk. Bir de şuralarda banklar var.
Evet.
O kadar.
Mesela yağmur yağdı. Şu an bunlar ıslak aslında. Hani sandalyelerimiz ıslak. Ama içeride oturacak hiçbir yer yok. Hiçbir kafe yok.
Aa, bayağı ıslandım.
Bayağı ıslandı yani.
Bir dakika.
<laughs> Şurada çocuk peçeteyle siliyor. Onu da göster. Biraz sefalet var aslında burada. Biraz el gezdirilmesi Evet.
Merdivene oturup patates kızartması pizza yedik yani. Sefalet gerçekten.
Olsun.
Olsun.
Süper.
Bakın buraya. Video video. Foto da çekerim.
Beni mi çekiyordu?
Geldik şimdi after mekanına. Bakalım. After değil. Party. <laughs>
Masa dışında.
Kapanış partisi birazdan kazananları açıklayacağız. Heyecanla bekliyor arkadaşlar. Ondan önce bir kısa bir yoklama alalım. Ben yılları söyleyeceğim. Burada olanlar o yıldan bir 2016, 2017, 2018, 19.
İlk defa. Jürimize bir çok sıfır arkadaşlar bizim. Ona rağmen bu başarıyı göstermiş olan ekip hakikaten kendisine çok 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 büyük gurur duydum. Ben şimdi sponsorlarımızı Akbank'ı davet ediyorum buraya. Ödüllerini vermek üzere birinci gruba.
Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Burada olmak gerçekten çok keyifli. Çok güzel bir
Evet, sır gibi saklanan sonuçlar sol cebimde duruyordu bütün gece.
Şimdi açıklanıyor.
Hazırsanız ben açıklıyorum. Grup 11. İyi arkadaşlar. Grup 3 tebrik ediyorum. Elif Öztürk, Fatih, Hilal, İrem, Mehmet, Yağmur, Mentor, Derya. Bravo. Derya. Bravo. Arkadaşlar çok kısa bir, bence konuşmayı hak ettiniz bir liderlik.
Bütün UniChallenge ekibine, Akbank ailesine ve bize bu fırsatı sağlayan herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle ailemize, beni yetiştiren anneme, çalışan bir anne, yalnız büyüttüm. Buradan da detay olarak vermek istiyorum. Aynı zamanda azim ve hırs arasında çok ince bir çizgi var ve azmettik, inandık ve burada azmeden birçok grup gördüm. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Çok güzel işler yaptık. Hepimiz kazandık bugün. Birinciliğe de layık gördüğünüz için değerli jüri üyelerimize çok teşekkür ederim. Hepimizi kutluyorum. Çok güzel bir projeydi. Sürdürülebilir yarınlara diyorum.
Biz kazandık.
Emin misin?
Biz kazandık.
Ben tüm arkadaşlarıma tek tek gurur duyuyorum. Hepsini çok seviyorum.
Gerçekten
Çok şanslıyız bence.
Burası bir birincilikten daha fazla şey kattı.
Çok güzel. 2 haftada ne kadar şey yaşayabilirsin, bu kadar şey.
Bu kadar güzel insanlar girdi hayatıma burada. UniChallenge'a buradan çok teşekkür ederim. Tamam.
5 dakika boyunca sapıttım. Herkese sarıldım, herkesi öptüm.
Ben de.
Mükemmeldi gerçekten. O 5 dakika yaşamadığım adrenalin her şeyi yaşadım.
Yağmur sen?
Ben
Ne?
Telefonumda yerde olduğu başka bir telefona <laughs> geçtik. Ben de gerçekten çok teşekkür ederim bu UniChallenge'ı.
Evet, UniChallenge'da her şeyi düşünmüşsünüz şu an. Mesela yurt odasındayız.
Evet.
Yemek kartları, sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, yani Boğaziçi Üniversitesi sınıflar.
Hiçbir şeyimiz eksik değildi.
Bu yurt odasındaki vantilatöre kadar düşünülmüştü. Her şey çok iyiydi.
Evet, İlhan Bey'e çok teşekkür ederiz.
Evet, grup olarak da çok uyum sağladık. Bizi bir araya getirdiği için çok teşekkür ederiz.
Evet, ya 300 başvuru alınmıştı, 50 kişi seçildi ve bu 50 kişi çok güzel kaynaştı bence.
Aynen. Bence de.
O yüzden tekrar teşekkür ediyorum buradan da. Videoyu burada kapatıyorum artık.
Hı hı.
Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Biz çok eğlendik 2 hafta boyunca. Ne kadarını paylaşabileceğim bilmiyorum. Ama olabildiğince size aktarmaya çalıştım. Sizleri öpüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.
Evet sevgili Yakamoz Yurdu, ben gidiyorum. Bye. UniChallenge'ı da birincilikle tamamladıktan sonra bu görev burada tamamlandı İremciğim. Bu da kaçak soktuğum odama.
Evet, ben kaçak girdim.
UniChallenge arkadaşım. Yurtta kalmıyor normalde.
Kimsenin haberi yok ama kaldım.
Aynen. Ne olacak? Evet.
Hazır mısın?
Hazırım. Zaten doğaçlama.
Tamam. Nasıl inanırım sana?
İnanırım sana.
Bu yürek ağır bana.
Bu yürek ağır bana.
Sevgin öyle uzaklarda, nefes alsan da yanımda.
Uzaklarda nefes alsan da yanımda.
Nasıl inanırım sana?
Sana bu yürek bana.
Ağır bana. Sevgin öyle uzaklarda, nefes al.
Nefes al.
Şimdi stresle oturup ki ayda biz ne yiyeceğiz? <laughs> Bizim slaytımız hazır değil, bizim hashtag'imiz hazır değil. Elif de sen yatır durur diye ki ben... Şimdi size kaktüs, yoğurt kabında kaktüs nasıl yapılır onu gösteriyorum. Burada neredeyse hazır olmuş bir örneğimiz var.